Bina ile ilgili bütün odaları her kat bazında e, tanımladıktan sonra artık her odanın şeklini ve boyutlarını ayrı ayrı sisteme girme zamanımız geldi. Burada yine girişe zemin kattan başlayalım. İkinci kat ve birinci katı kapattım. Şimdi zemin kattaki daire birin yatak odasına tıklıyoruz. Bunu tıkladığımız zaman karşımıza şu anda henüz sadece üç tane olan ama yeni versiyonda daha adetleri ve şekilleri çoğalacak olan oda şekilleri geliyor. Şu andaki haliyle de esasında birden fazla oda parçası kullanarak, yani bir odayı küçük küçük parçalara da bölerek odanın tamamını kaplayacak oda parçaları da yaratabilirsiniz. Ancak yeni versiyonda bütün odalar, oda şekilleri zaten olacak. Bildiğiniz gibi bütün odaları birebir aynı şekilde değil, yakınsama şekilleriyle burada sisteme giriyoruz. O yüzden burada e, odamızın hangi şekle benzediğini e, düşünerek onun üzerinden ilk baştan itibaren çizimimizi ve oradan sisteme aktarmamızı yapmamız lazım. Daire birin yatak odasının L şeklinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada L şeklini seçiyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, buradaki L şekli ile daire bire A yönünden, yani A duvarı tarafından baktığımız zaman gördüğümüz L şeklinin birbirinden farklı olması. Burada tam yüz seksen derecelik bir dönmüş e, bir şekil görüyoruz. Bu durumda daire birin yatak odasının e, A yüzeyiyle, A dış yüzeyiyle temas ettiği duvarının burada gördüğümüz küçük e olduğunu e, sistemin üzerinde, kağıdın üzerine, kağıdımızın üzerine yazarak sistemimizi de aynı mantıkla girecek şekilde e, mantığımızı kuruyoruz ve dolayısıyla da ilk olarak E'ye baktığımızda E'nin A duvarı ile bir bağlantısı olduğunu, aynı şekilde buradan baktığımızda F'nin de B yüzeyiyle bir bağlantısının olduğunu e, düşünüyoruz ve bağlantıları ilk olarak buradan kuruyoruz. Diğer her dört yüzeyde A, B, C, D yüzeylerde bu dış duvarlarla hiçbir bağlantısı olmayan, tamamen iç bağlantıları olan duvarlar. Biz şimdi burada bu dört duvarın da uzunluklarını tek tek giriyoruz.
A duvarı e, olarak burada gördüğümüz gibi yatak odamızın tuvaletle olan bağlantıdaki duvarı. Bu duvarın dört metre olduğunu biliyoruz. B duvarı onun hemen yanındaki ve koridorla bağlantılı olan duvar. Bunu da hemen sisteme giriyoruz. Bu da üç metre. C duvarımız yatak odamızın koridorla dikine bağlantı olan duvarı. O da iki metre. D'yi de girdiğimiz zaman o da salonla olan bağlantımız ki o da üç metre. Burada uygula dediğimiz zaman sistem otomatikman bize gördüğünüz gibi E ve F noktalarının mesafelerini hesapladı. Ölçüleri kaydet dediğimiz zaman da odanın metrekaresini otuz metrekare olarak hesaplayıp bütün ölçülerle birlikte sisteme kayıt etti. Şimdi bu noktada artık e, her bir e, odanın girişini tek tek yapmamız gerekecek. Salona girdikten sonra ben bütün girişleri e, tamamlayacağım ve ondan sonra e, devam edeceğiz. Salonda beraber girersek salonun A yüzünün bizim A cephemize baktığını düşünerek burada A'nın A'da olduğunu göre yazabiliriz. Fakat ilk önce buradan boyunu girebiliriz. A'mızın beş metre olduğunu, B'mizin de yedi metre olduğunu görüyoruz. Uygula dediğimiz zaman beş metre, yedi metre odamızın duvarları yerlerine oturdu. Küçük A'mızın büyük A duvarıyla örtüştüğünü, D duvarımızın da binanın D duvarıyla örtüştüğünü, geri kalan duvarların iç duvar olduğunu görüyoruz. Uygula dediğimiz zaman A duvarının artık gördüğünüz gibi on bir metresinin on birinin de dolduğunu, D duvarının katkısıyla birlikte yirmi sekiz metrelik büyük D duvarının da yedi metresinin dolduğunu görüyoruz. Ölçüleri kaydet diyerek otuz beş metrekarelik salonumuzda sisteme kaydetmiş oluyoruz. Bu noktadan itibaren ben e, bütün daire ile ilgili odaları tek tek gireceğim ve daha sonra size bunları göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bütün daire bir ve daire ikinin odalarının tamamının Metrajlarını sisteme kaydettik. Örneğin burada tuvalete geldiğimiz zaman B duvarının B duvarı ile bağlantılı olduğunu ve dörde ikilik bir oda olduğunu burada sisteme aktarmış olduk. Şuradan herhangi birini açıp baktığımız zaman gördüğünüz gibi A duvarının on bir metrelik alanının on bir metresinin tamamının, keza C duvarının da on bir metrenin tamamının dolduğunu, C, B ve D duvarlarının ise dörder metrelik boş alanlarının kaldığını görüyoruz. Çünkü henüz ben orta asansör alanını girmiş değilim. Asansörü burada girmek istiyorum. Asansör üç metreye dört metre bir alana sahip ve D duvarından da D duvarı, dış D duvarına bağlı durumda. Uyguladığımızda gördüğünüz gibi bu bağlantıyı da yapmış olduk. Ölçüleri kaydediyoruz ve en son olarak da sahanlığımızın, ki bu da sağ tarafta, ölçülerini sisteme giriyoruz. Burada A ölçümüz sekiz metre, dört metrede yine küçük B ölçümüz var. Bunu da uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi hala burada şu B duvarında bir açığımız var. Bunun B duvarı, yani şu dört metrelik alan B duvarının parçası. Uygula dediğimiz zaman B duvarında tamamen kaplandığını görüyoruz. Ölçüleri kaydet dediğimizde otuz iki metrekarelik sahanlığımızda sisteme katmış olduk. Böylece artık bu kattaki bütün odalarımızı ve duvarlarımızın ölçülerine tek tek girmiş ve bunları dış katmanlarla eşleştirmiş olduk. Şimdi diğer katların e, odalarının e, şekillerini tanımlamaya çalışalım. Birinci kata gelip daire üçe gelelim. Daire üçte daha önce bildiğiniz gibi üç tane bölüm tanımlamıştık. Bunlardan bir tanesi salon, bir tanesi mutfak ve bir tanesi de katın geri kalanıydı. Salon ve mutfağı burada tanımlarken bir problem yaşamayacağınızı göreceksiniz. Ama katı tanımlamak istediğiniz zaman buradaki kat odasının buradaki şekillerden herhangi birine ve hatta hatta buraya koyulabilecek herhangi bir şekle uyamayabileceğini göreceksiniz. Dolayısıyla da buradaki örtüştürmeleri yaptığınız zaman dikdörtgen bir şekil düşünüp bu şeklin B, C ve D kenarlarından ne kadarının dışarıya bağlandığını buradan seçmeniz gerekecek. Dolayısıyla esasında mimari çizimden biraz ayrılmış olacaksınız. Bu ne nedenledir ki zaten odaların zon olarak alınarak sisteme girilmesi size özellikle vurgulanarak öneriliyor. Önce salon girelim. Salonumuzun boyutunu burada beş metreye yedi metre olduğunu biliyor idik. Uyguladık. beş metresinin daire üç için ee, evet, düzeltiyorum. Bu tabi D ile B de aynı zaten ama B bizim D duvarımız burada daire üçte dışarıyla temaslı. O yüzden A duvarımız burada A duvarıyla, D duvarımız da D duvarıyla temaslı. Ölçülerimizi kaydettik. Mutfağa geliyoruz. Birinci katta mutfağımız B duvarıyla sadece bir ilişkiye sahip. Onun da dörde dört olarak ölçülerini sisteme girdik ve B duvarına da büyük B duvarıyla eşleştirdik ve kaydettik. Şimdi katın geri kalanını tek bir parça olarak A, B, C, D gibi bir dikdörtgen olarak varsayarak sisteme girmek zorundayız. Ancak tabii bunu yapmak istediğimizde bir sorunla karşılaşacağız. Çünkü bizim mutfak ve salon için ayırdığımız parçaların ölçüleri sistemden çıktıktan sonra geriye bir dikdörtgen kalmasına rağmen bu dikdörtgenin bir kenarının beş, bir taraf, bir kenarının sekiz, karşılıklı olan diğer iki kenarının ise altı ve yedi metre olduğunu göreceğiz. Böyle bir dikdörtgen söz konusu olamayacağı için bunu sisteme girme imkanımız dolayısıyla olmayacak. O yüzden buradaki önerilen yöntem her bir odayı ayrı bir e, zon olarak sisteme tanıtıp tek tek daha sonra sisteme dahil edip girmektir. Yani zon olarak sistemdeki katın tamamını bir zon alsak dahi altındaki her odayı ayrı ayrı girmekte yarar var. Bu yüzden şimdi burada artık diğer odaların tanımlarını e, bırakıyorum ve e, odaların tamamının tanımlaması üzerinden geçtiğimizi varsayarak artık bir sonraki konuya geçiyorum.